Herkese orta seviye karın antrenmanından selam. Bu antrenmanımız altı hareketten oluşuyor. İki set olarak yapacağız. Hazırsak ilk hareketimize başlayalım. Mountain Climber yapıyoruz. Yüksek plank pozisyonunda dizlerinizi dirseklere doğru çekip bırakın. Ritminizi kendiniz ayarlayabilirsiniz. otuz saniye. on beş saniye ara veriyoruz. İkinci hareketimiz plank toe touch. Yine yüksek plank pozisyonundayız. Ellerimizle çapraz ayağımıza dokunup tekrar yüksek plank pozisyonuna geleceğiz. otuz saniye. on beş saniye ara verelim. Üçüncü hareketimiz için yüksek plank pozisyonunda kalalım. Bir sol kolumuza, bir sağ kolumuza yan plank pozisyonuna geliyoruz. kırk beş saniye. on beş saniye ara veriyoruz. Dördüncü hareketimiz için düşük plank pozisyonuna gelelim. Yani dirsekler yerde. Kalçamızı sağ ve sola doğru hareket ettiriyoruz. otuz saniye.
on beş saniye ara verelim. Şimdiki hareket için sırt üstü yatar pozisyondayız. Sağ bacak bükülü, sol bacak onun üstünde. Sol bacağımıza doğru mekik çekiyoruz. otuz saniye. Dilerseniz bükülü olan bacağınızı doksan derece yukarıda tutabilirsiniz. Şimdi sıra diğer tarafta. Yine otuz saniye.
Just hold on. Been to places that I'll never go. Seen some faces that I'll never know. I keep dancing, but it's just for show. Whoa. Look up at the sky full of stars. Close my eyes, I only see the dark. Tell myself I wanna seize the night. Alright.
Son hareketimiz için sırt üstü pozisyonda kalalım. Bacaklar ileride düz. Yine düz olacak şekilde yukarı aynı anda kaldırıp indiriyoruz. Ellerinizi belinizin altına koyarak belinizi destekleyebilirsiniz. Bel boşluğu kalmayıncaya kadar bacaklarınızı indirebilirsiniz. otuz saniye.
Just hold on. Just, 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 just hold on. This road forever, and I can never find a home. Just hold on, just hold on, just hold on. Just
Ve ilk setimizi bitirdik. İkinci sete geçmeden önce bir dakika dinlenme molası verelim.
close my eyes, I only see the dark. Tell myself I wanna seize the night. Alright, and we walk this road together, but I still feel like I'm alone. Just hold on, just hold on, just hold on.
And we walk this road forever, and I can never find a home. Just hold on, just hold on, just hold on. Just hold on, just hold on, keep holding on.
Ve ikinci sete geldik. Bu hareketleri bir kere daha tekrarlayacağız. İlk hareketimiz için yüksek plank pozisyonunda dizlerimizi dirseklere çekip bırakıyoruz. otuz saniye.
Just, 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 just hold on this road together, and I still feel like I'm alone. Just hold on, just hold on, just hold on. Oh, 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 and we walk this road forever, but I can never find a home.
on beş saniye ara verelim.
Just hold on, just hold on, just hold on.
Sıradaki hareket aşağı bakan köpek pozisyonuna gelir gibi çapraz el, çapraz ayak dokunuyoruz. otuz saniye. on beş saniye ara verelim. Üçüncü hareketimize bir sağa bir sola yan plank pozisyonuna geliyoruz. kırk beş saniye. on beş saniye ara veriyoruz. Şimdiki hareketimiz için dirseklerde plank pozisyonuna inelim. Kalçamızı sağa ve sola ittiriyoruz. Kalçanız aşağı inmesin. otuz saniye.
on beş saniye ara veriyoruz. Sıradaki hareket için sırt üstü uzanıyoruz. Sağ bacak dizden bükülü doksan derece yukarıda. Sol bacak onun üstünde. Solumuza doğru mekik çekiyoruz. otuz saniye. Sıra diğer tarafta. on beş saniye ara verelim. Son hareketimiz için belinize dikkat edin. Ellerinizi belinizin altında tutabilirsiniz. Alt karın çalışıyoruz. Bacakları dümdüz aşağı indirip kaldırıyoruz. otuz saniye. Ve antrenmanımızın sonuna geldik. İkinci seviye programımızın karın antrenmanını tamamladık. Programın detayına Instagram sayfamdan ulaşabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.